Mecnun! Ha! Ne haber?
Çok üzülüyorum.
Ben de yeni işe başlıyorum. Birazdan görüşmeye gideceğim.
Bizimkiler evde çok üstüme geliyorlar. Unutayım diye Leyla'yı beni doktora göndermeye karar vermişler.
Ya çok iyi istiyorum sana ya. Teslimat falan yapılacakmış ama detayları daha konuşmadık. Detaylar önemli Mecnun. Eğer yemeği yolu karşılamazlarsa çalışmam ben, beni biliyorsun.
Ben nasıl unutayım Leyla'yı ya? Nasıl unutayım ben bu Leyla'yı? Seviyorum ben bu kızı.
Ya sigorta var mı bilmiyorum, daha konuşmadık diyorum ya be oğlum.
Beklerim ben, beklerim. Beklerim. Gerekirse, ne kadar gerekirse.
Çantayı alıcıya teslim ettiğin an param bankaya yatacak.
Hacı benim banka hesabım yok. Elden alamıyoruz mu parayı?
İyi peki. Çantayı teslim ettikten sonra alırsın paranı.
Sigorta yapıyorsunuz mu sigorta? Bak şimdi sigorta önemli. Çünkü sigorta yoksa çünkü ben öyle her işte de çalışan bir adam değilim yani. E sonuçta sigorta önemli.
Sigorta yapmıyoruz.
Ha. Yemeği karşılıyorsunuz mu bari?
Yok, onu da karşılamıyoruz.
Ha, anladım. Hey oldu olacak o zaman yolda karşılamayı tam olsun. Bu neymiş böyle ya Allah aşkına ya.
İşine gelir.
Ya hacı bir akbil makbil bir şey verseydiniz bari, ben nasıl gideceğim her gün o kadar yolu ya. Vallahi zaten maç yaparken ayağım berkildi, çok kötü ağrıyor yemin ediyorum, zor yürüyorum ya.
İyi tamam. Garajda eski bir motor var. Onunla gidersin. Motor kullanmasını biliyor musun peki sen?
Ya konuştuğun lafla ağzından duyduğunun biliyormadığını vitesli motor mu? Ya sen benim böyle küçük ufak tefek görüntüme bakma. Ben var ya ben ne anasının gözüyüm ben. <laughs> Ya ben bu ülkedeki ilk motor çetesinin reisiydim be.
Durun! Yavaş olun! Ya beni de bekleyin. Ben de geliyorum, durun ya!
Ha, hacı sen bana ver adresi, ben hemen soğutmadan götüreyim paketi.